Merhaba arkadaşlar. Bugün pazarlamanın güçlü bir silahı olan otorite etkisini kripto para piyasasına uyarlayarak konuşacağız. Otorite etkisi, insanların uzman ya da güvenilir bir kaynak olarak algıladığı kişi veya kurumların sözlerine daha çok inanma eğilimidir. Peki, bu etki kripto piyasasında nasıl işliyor ve neden önemli? Hadi başlayalım. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Kripto para dünyası, bilgi kirliliğinin yoğun olduğu bir alan. Her gün yeni projeler, coinler ve iddialar ortaya çıkıyor. İşte burada otorite etkisi devreye giriyor. İnsanlar, kime güveneceklerini bilemediklerinde, sektörde tanınmış isimlerin, analistlerin ya da fenomenlerin söylediklerine kulak kabartıyor. Örneğin, bir kripto influencer'ı, belirli bir altcoin'in yükseleceğini söylediğinde, takipçileri bu bilgiye güvenip yatırım yapabiliyor. Neden? Çünkü bu kişi, takipçilerinin gözünde bir otorite figürü. Ancak bu durum hem fırsatlar hem de riskler barındırıyor. Öncelikle, otorite etkisinin gücü, güven inşa etmekte yatıyor. Kripto piyasasında bir proje, alanında uzman bir danışmanla çalıştığını duyurduğunda, yatırımcıların ilgisi artar. Örneğin, bir blockchain projesi, Vitalik Buterin gibi bir ismin desteğini aldığını söylerse, bu, projeye olan güveni artırır. Aynı şekilde, bir YouTube kanalında teknik analiz yapan bir analist, geçmişte doğru tahminleriyle biliniyorsa, onun önerdiği coinler hızla popüler olabilir. Bu, otorite etkisinin piyasayı nasıl hareketlendirdiğinin bir örneği. Ancak dikkatli olun. Otorite etkisi, manipülasyon için de kullanılabilir. Bazı influencerler, ödeme alarak belirli projeleri överken, aslında o projenin sağlam bir temeli olmayabilir. iki bin yirmi birdeki bazı pump and dump olaylarında gördük ki, otorite olarak görülen kişiler, takipçilerini yanlış yönlendirip zarar görmelerine neden oldu. Bu yüzden, bir otoritenin söylediklerini körü körüne takip etmek yerine, kendi araştırmanızı yapmanız şart. Peki, bu etkiyi kendi lehinize nasıl kullanabilirsiniz? Eğer bir kripto projeniz varsa, alanında saygın isimlerle işbirliği yaparak güvenilirliğinizi artırabilirsiniz. Ya da yatırımcı olarak, otorite figürlerinin söylediklerini bir başlangıç noktası olarak alın. Ama mutlaka projenin white paper'ını okuyun, ekibi araştırın ve piyasayı analiz edin. Unutmayın, otorite etkisi bir rehber olabilir. Ama kararlarınızı kendi aklınızla vermelisiniz. Sonuç olarak, kripto para piyasasında otorite etkisi, hem projeler hem de yatırımcılar için güçlü bir araç. Ancak bu etkiyi bilinçli kullanmak ve aldatıcı otoritelerden korunmak için eleştirel düşünceyi elden bırakmamak gerekiyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.